İyi işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
E, sizi tanıyabilir miyiz?
Biz manav Ramazan.
E, Ramazan Bey, Uşak'ta e, engellilerin sorunları ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Uşak engelliler için yaşanabilir bir yer mi?
Tabii herkes kader çekilir. Bilmiyorum orasını. Allah başını vereni kolaylık versin. Başka bir şey diyemem abi.
E, engelliler için neler yapılması lazım? Kaldırımlar, e, sesli, uy- ışıklı uyarı sistemleri.
Gereken neyse yapılması gerekiyor.
E, belediye bu konuda sizce üzerine düşeni yapıyor mu?
<laughs> Vallahi belediyeyle uğraşamam ben abi. <laughs> Belediyeyle uğraşamam.
Sizi tanıyalım önce.
Bana Uşak'ta Akveli derler. Başka Akveli yoktur.
İkincisi yok mudur?
İkincisi yok. Karaveli çoktur da Akveli yoktur. Ha.
Peki Veli amca, e, engellilerin sorunları hakkında e, neler düşünüyorsunuz?
Ne bileyim. Valla bizim yakınımızda engel olmadığı için pek fazla engelliden bir malumatımız yok. Ama engelli olmak çok zor olur. Kolay bir şey değil. Benim bile belim ağrıyor üç gündür. O, o, dop doğru oturamıyorum bile. Engellinin ne demek olduğu böyle belli olur. Ama daha ne bileyim nasıl olur? Neler öğrenmek istersiniz?
E, Uşak engelli bir yurttaş için yaşanabilir bir yer mi? Kaldırımlarımız, yollarımız.
Lan kardeşim onu şimdi arama. Uşak'ta Uşak gibi yerde altmış dördüncü vilayet burası. Buranın sahibi zaten yok. Hana kim? Ali Erdoğan belediyesi olalı biz daha Ali Erdoğan'ın yüzünü görmedik. Vallahi görmedim ben yüzünü Ali Erdoğan'ın. Bu, bunu kim bakar bunları kim yapar?
E, sizin mahallenizden?
He?
Galiba sizin mahalleden.
Benim mahallem burası. Burada en çok sorulan soruları çoğu bana böyle sorulur. Ama bir memlekette asayiş yoksa, ah, taksi üç gün önce yaya kaldırımdan kahveye girmiş. Ondan sonra efendime söyleyin, bunun yanında bu şoför buraya yaya kaldırımdan arabayı adama, adama çarpmış, belini kırmış. Ondan sonra kolunu kırmışsa, burada asayiş yoksa, böyle bir durumla meydana geliyorsa bundan ne, kim ne öğrenebilir?
E, e, belediye üzerine düşeni yapıyor mu engellilerin rahat yaşayabilmeleri için?
Vallahi ben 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 vallahi hiç bilmiyorum yap, yapabiliyor mu yapamıyor mu? Tabii Uşak çok büyüdü. Bu yakında nerelerini yapıyordur, neresini yetişmek istiyordur, neresini istemiyordur bilemem yani.
Teşekkür ederiz. İyi işler, kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Sizi tanıyalım.
Yüksel Tek Çorap.
E, Yüksel Bey, engellilerin sorunları hakkında neler düşünüyorsunuz?
E, yardımcı olmamız lazım her yönden. E, böyle öncülük tanımalı. Diyeceğim bu.
Peki e, Uşak engelliler için yaşanılabilir bir yer mi?
E tabi.
Yani evet. Engelliler ulaşımlarında, yaşamlarında Uşak'ta
Şeysi e, biraz sakat. He, var.
belediye engellilerin rahat bir yaşam, olabildiğince rahat yaşamaları için yapması gereken görevlerini yerine getiriyor mu sizce?
Elinden geldiği kadar uğraşıyor gördüğüm kadarıyla. Çünkü e, kaldırımlarda inecek çıkacak yerleri yapıyorlar.
Kolay gelsin, iyi pazarlar.
Size de kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Salim Çamtepe.
E, Salim Bey, engellilerin sorunları hakkında düşüncelerimiz nelerdir, öğrenebilir miyiz?
Diyeyim, Allah yardımcıları olsun.
Peki engelliler için neler yapılabilir, neler yapılmalı?
Her şey yapılabilir imkanı olduktan sonra neye yapılmasın ki?
E, engelliler için kendi alanları, e, kendilerince rahat yaşayabilecekleri bir park, e, trafikte rahat yaşı, geçiş yapabilecekleri yollar, güzel kaldırımlar.
Tabii olursa iyi olur tabii. Şimdi engellileri kendi başına bırakırsan zorluk çeker. Ama da halk olarak, devlet olarak yardımcı olursa daha huzurlu ve ortam yaşamı daha iyi olur.
E, belediye engellilerin e, daha rahat bir yaşam sürebilmeleri için üzerine düşeni yapıyor mu sizce? Ya da neler yapmalı?
Vallahi bizce bilmiyorum şimdi o onların şeysi, biz de tam takip edip de bilemiyoruz yani.
E, ailemizde engelli var mı ya da yakın çevremizde?
Var. Yeğenim var bir tane.
E, ne gibi güçlüklerle karşılaşıyor hayatta?
Okul eğitim güçlükleriyle karşılaşıyoruz. Böyle normal olarak bir yaşantısı güçlüklerinden karşılaşıyoruz. Her güçlüklerle karşılaşıyor yani.
E, arkadaşlarıyla uyum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.